Selamlar dostlarım, Ses Ver GamersTV ekranlarına hoş geldiniz hepiniz. Bugün sizlerle birlikte Battlefield Türkçe dublaj serisi yapacağız. Tekrardan hoş geldiniz. Geçenki hikayeyi çok beğenmişsiniz. O şekilde duyumlar aldım. Yorumlara da belirtmişsiniz. Yorumlarınız için herkese çok teşekkür ederim. Bu hikayede de Türkçe dublaj olarak inşallah güzel güzel <laughs> çamur ve kan içinde oynayacağız. Şimdi zırhlı bir canavar olan İngiliz M K beş tankı içine gireceğiz. Oo. Tek bir amaç için tasarlanmış. O da düşman atlarını yarmak içinmiş. Başka ne için zaten tasarlanacak? Onun için tasarlanması lazım. Düşman atlarının içinden yaracak, şöyle yara yara gidecek. Başka ne yapacak?
My granddad fought in the Civil War.
Neyse, hadi başlayalım dostlar. Çok fazla bekletmeyelim sizleri.
Before I left, he told me what it takes to stay alive, but nothing could have prepared me for what I saw.
Ne yapıyoruz? Heybetten başlıyoruz. M K beş tank siyah bes ile düşman atlarını yar.
New machines of war, like the tank, could sometimes change the battlefield overnight.
Savaş sisi. Bunlar sonraki işler tabi. Önce heybet.
Luckily, they were mostly on our side.
Heybetten başlayalım. Heybetimizi gösterelim birazcık. Hadi bakalım.
Ricard Fransa, bin dokuz yüz on sekiz sonbaharı savaşın sonlarıdır. Savaşın nasıl dönüyor? Kış yüzünü göstermeye başlayınca Alman atlarını güçlendirip düşman saldırmasını bekler. Alman betonunu aşamayan çok sayıda piyade ölür, haritalar değişmez. Ağır silahlı ve sağlam zırhlı İngiliz Mark beş tankı, ürkütücü bir savaş makinesidir. Siperlerin arkasına yarar yarar gidermiş. on yedi Ekim'de Britanya kuvvetleri Cambrai kasabasında büyük bir saldırı için hazırlanmış. İtilaf komutası tank desteğiyle birlikte düşman atlarını yara verecektir. Hadi bakalım. Mark beş tankının güveni dağlarda arkadaşlar. Paul diyor hikaye bir evde başlıyoruz. Yakışıklı bir abimiz var. Bir yakışıklı abimiz ne yapıyor? Direksiyon tutuyor. Yemek diyoruz ışığı. Eller, bu eller neler gördü neler. Kan gördü, vahşet gördü bu eller. Oynayacağımız hikayenin adamı bu galiba. Yine bir savaşın ortasında yapayalnız. Elleri kanlı bir dağın arkasında.
Edwards.
Emret komutanım.
Thompson, hadi eğlenceyi kaçırıyorsun.
Geliyorum komutanım.
Ateş!
Güvercinler var. Haberciler seninle bıraktığına baktım.
No, merak etmeyin komutanım. Kralımız ve hepimiz üstüme işini yapacağım.
E evlat, nere gerek diye komut varinde aracı hareket ettir. Başka bir şey yapma. Kap şunlara bakayım. Beys de koca bez. Hayallerinin kadını.
Göster o kim hayallerini kadında.
Edward, hazır mısın adamım? Oh my god, Fury filmindeki tanka benziyor.
Yeni sürücümüzü buldum beyler.
Çamur ve kan içinde. Edward, karakterimiz Edward ve çamur ve kan içindeyiz.
Selamun aleyküm millet. Nasılsınız bakalım? Ben geldim in şoförünüz Edward. Ah lanet olsun. Dur.
Dur dur hayt hayt. Küfür etme. Küfür edenleri sevmez. Finch.
Edwards.
Bu işte yeni misin?
Hangi işte?
Sen kendi işine bak McManus. Endişelenme, o seni korur.
Haydi bakalım beyler, eğlence başlıyor. Çok fazla boş konuşmayın, eğlencemize bakalım. Görevimiz Alman hatlarını yarmak ve topçu. İlerlerken topçu mevkilerini imha etmek. Pinch.
Emredersin komutanım. Hop. Makine çalıştı koca canavar.
Edward. Sonra da Cambrai adlı Fransız kasabasına devam edeceğiz. Orada şarap, kadın ve eğlence olduğu söylendi bana. Hoşunuza gider herhalde.
McManus hoşuna gitmez mi? Hoşuna hoşuna gitmez.
Vay be, emin ellerdeyiz diye buna denir herhalde.
Pekala Big Nons. Herkes işine düşeni yapsın. Birbirinize göz kulak olun. Koca beste bir. Gece bestiyse göz kulak olacak.
Yüce Tanrım hepimize yardımcısı olsun. Amin.
Nöbeti tutacağız değil mi Edwards?
Evet komutanım.
Tam gaz ileri sürücü.
Gidiyoruz, başladık. Bunlar bizim siperlerimiz. İsteyenden anlıyoruz ve dost dosta güven düşmanı korku salam tank. Beş. Esimizi aldık. Haydi bakalım bismillah diyerekten aldık komuta yerimize.
McManus, bu lanet kuş hastalıklı.
Duyduk yor McManus.
Bu lanet kuşları tek tek yakacağım.
Yavaş ol, bu verjin hayatımızı kurtarıyor ama başka iletişim şansımız yok.
İki silah değiştir. İyi misin Edwards?
Evet Murat artık.
Sen savaştan önce ne iş yapıyordun?
Araba şoförüm.
Dur, mesafe yeterli. Piyadeler ilk ısıtı gidecek. Ardından da biz.
Yüce Tanrım, hiç böyle bir şey gördün mü?
McManus, ne yazık ki yordum.
Dinleyin, o yerlerimi topçuları halletmemiz lazım.
Geldiğin bana. Nerede o yerlerimi? A hedefi. Önce A hedefini gitmemiz lazım.
Bizimkilere yol açın. Yeni hedef. Değirmeni al. Şart dedim, yere gidin.
Emredersiniz komutanım. Hemen gidiyoruz. Kim ateş edeyim? Ortalıkta düşman yok. Rastgele ateş edeyim. Edeyim bakayım.
Sanki gördüm Edwards. Biz çamura sapmamı gördün. Olur mu? Buradaki çamurlara sapmamamız lazım. Önüne bak, ilerle.
İlerliyorum. Sakin ol. Çamurlar bizi yavaşlatır.
Sen bizden mi? Bizden diye hayal ediyorum.
Topçu, topçu, topçu.
Biraz yapabileceğimizin, yapabileceğimiz yere gel.
Nere lan ora? Nere ora? Ha şura. Yapıştır. Of.
Tarihin tozlu sayfalarına karıştı.
Karışır tabi. Edwards var burada, Edwards. Problem yok. Problem yok. O problem. Ama siz de şunları indirmeniz lazım. Ben indireceğim her şeyi.
Daha önce böyle bir şey görmemiş benim.
Görmedim tabii, nereden göreyim savaşa mı gidip daha önce.
Komutanı koru, tüm Alman topçularını temizle.
Nerede onlar? Şunları temizleyelim.
Adam Almanları zorlamazsak tabii ki de pes etmezler.
Silah arkadaşlarımızı yalnız bırakamayız, geri dön.
Sakin ol, kimseyi yalnız bırakmayacağız. Bunları öldürüyoruz. Şunların içinden geçiyoruz. Topçu var orada. Of.
Bir topçu daha tarih oldu beyler.
Burada bir yerde bir tane daha var mı? Burada bir yerde bir tane daha var. Onu zaten vurmuştuk ya.
Hala hayatta.
Kim o hayat burada? Kimse hayatta değil. Oğlum bunlar nereden sıkıyor ya bizi? Şuna bak. Tank bombası mı ne? Tank bombasını gördükleri halde üstümüze giriyor. Ya alamadık mı hala biz bu A noktasını? Almamız lazım hadi buraya. Hadi artık almamız lazım buraya. Bura bizim. Bura bizim. Dağılın lan buradan.
Topçu dikkat.
Nerede topçu? Nerede topçu? Topçu mopçu yok burada. Şu var bir tek. Makineli tüfek. Düşman askerleri. Lanet olsun Almanlar. Her yerde karşımızdalar. Alaf'tan beri peşimizdeler. Hadi almamız lazım artık buraya hadi. Kaç tane daha asker öldürmemiz lazım. Bu askerlerin ne bahanesi var yazık.
Bizimkiler ilerliyor. Bastırma ateşine devam et. Kas, kaçsınlar bakalım.
Bastırıyorum komutanım. Kimse kalmadı.
Almanlar geri çekiliyor.
İşte budur. Onlara gözdağı verdik.
Verdik tabii. Bu cephesi aldık, üstlerine gidiyoruz. Hadi gidelim. Her zaman adamım. Yeni hedef. Epey de ele geçirmemiz lazım.
Çamur tankı yavaşlatıyor. Çıkarttım, sakin ol. Şu makineli. Lan topçu nerede? Topçu var.
Bitirin şu makineli tüfeği. Öldürdük onları.
Bu tepeyi de almamız lazım. Tepe de bize ait.
Şurada bir topçu var efendim. Hallediyorum. Oğlum dolur şimdi dolur. Of atladı. Bombala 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 bombala. Şurada bir topçu daha var. Ateş ediyorum. Dostlar biraz yan ateş ediyorum ki denk gelsin latte biraz. Aldık mı buraya, aldık hadi.
Koruma ateşine devam et, bizim çocuklar hala yükleniyor.
Ateşe devam ediyorum.
Çok güzel gösterdik dinledin mi?
Gösterdik tabi. Makine masında, makine masında. Komutanım tuzak, tuzak, tuzak. İlerleyebiliriz.
Güzel ama yaşamak yok, günümüz daha bitmedi.
Tabii efendim.
Piyade birliğine yol açıyoruz. Biz yoldan gitmeye devam edelim.
Şurada bir top daha var. Atlattık onu, top tuzak dışı. Makinem de gitti. Diğer makinem de gitti. Köprü temiz. Sıkıyor lan. Bizim askerler sıkıyor. Ne sıktı belli değil. Burayı da almalıyız. Tank yerinde.
Konumda kal, Almanları öldürün. Arkadan sıkıyor, öldürün şunları.
Tetikte olun beyler. Tetikte olun.
Güvercinleri rahat bırak. Karargahla tek bağlantımız o.
Edwards, ya sen biraz içmek ister misin? Yani de niye gelir ha?
Hayır, içmiyorum.
Eğlenceli kan bile saklayın beyler.
Onun kim sıkıyor, topçum var orada.
Topçu vuruldu.
Hala kaşıyorlar burada. Yer topçuyu da vurduk.
Tankı tamir etmeliyiz.
O kara gemisi bizim çocuklar parçalayacak. Git fıstığa kaçtır bizi nişancılar zayıf noktasına.
Öyle isabetli bir inanç.
Zırhların en zayıf yerlerinden vur.
Bu isabet iz bıraktı.
Abi patlayacağız şimdi. Hayır. Hayır, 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 hayır. Tamir, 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 tamir. Acil tamir lazım. Bomba atıyorlar. Hayır patlayacağız, hayır. Hayır.
Çok iyi iş çıkarttınız beyler. İlerlemeye devam edin.
Ya nereye iş çıkarttın? Oha! Gaz çalışmıyor.
Bin çıkıp hasara bir bak.
Götünü kolla.
Edwards git ona yardım et.
İyi. Edwards. Edwards.
İyi misin?
İyiyim.
İyi misin?
Evet.
Lan adam öldü. Tankı tamir edecekti o. Yürü yürü Finch. Finch, ne oldu sana? Oh, öldü. Finch öldü.
Kendini topla dostum. Yürüyüş, yürüyüş şu tankı. Edwards, tamiri tamamla ve içeri gel.
Gidiyorum efendim. Atladı. Düşman topçusunu yok ettik.
Bizi o köye götür sürücü topçu bir birliği orada menzillendir.
Topçu bir de hastalar niye çıkıyoruz şu anda? Açmamıza gerek yok. Burada top var ama. Of çok iyi gördük ha. En etkin yöntem dışarıdan tamir etmekmiş tankı. Atladı. Burada bir tane daha var.
Topçular bizi yavaşlatın. Vurun.
Topçulara vurduk, hallettik, şimdi devam.
Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şuradan şöyle çıksak. Devam ederiz.
Topçu birliği orada.
La!
Topçu birliği saf dışı bıraktık. İyi iş beyler.
Dikkat bomba!
Topçu birliği imha edildi, yürü. Bu da var. Atlattık.
Topçu imha edildi. Çok iyi oldu.
Harika iş beyler, ileri.
Nesimizi bir tamir edelim. O kadar iş yaptık. Ne bombası? A bomba. Kaç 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 kaç. Bunları imha edelim. Topçu birliği. Of ne patlıyor be.
İkisi tamam, yüklenmeye devam.
Taşına vururuz. Vurduk. Topçu imha edildi.
Bu da sonuncusuydu. Köy bizim oldu.
Nereye bizim oldu şunlara bak. Hafif tank.
Oho mefta oldaş.
Nasıl mefta lan? Ha şimdi mefta. Şimdi bir daha bir tahmin et. Abi bizi orada ağır ateş altına alacaklar gibi hissediyorum. De orası. Komutanım işte bu kadar.
O halde hareket edin bir daha. Topçu birliği yakında.
Abi orada şeyler var. Onları indirmemiz lazım. Topçu tamam bahsediyoruz. Başka yok mu? Şurada da var komutanım. Komutanım bir tane daha var. Patlattık komutanım.
İyi iş.
Ne vurabilir miyiz buradan? Çok uzakta ya. Yok abi vuramayız onu buradan. Aşırı uzakta. Aman!
Eksi bir makineli.
Hedef burası mı?
Stop çekimler.
O topçuya bak. Nereye saklanmış? Topçu patladı.
Bir makinenin tüfek daha.
Nerede o makinen tüfek? D'yi almamız lazım, D'yi almamız lazım. Burada da bir topçu var. Atla pat, atla artık. Atladı. Buraya almamız lazım. Nerede bizim askerler? Ne kaldı burada? İndirin şu bayrağı, indirin.
Of abi fena patlattık bunları.
Yanlış yöne gidiyorsun.
Buradayım.
İklenmeye devam biner.
Orada topçu var komutanım, indirmemiz lazım. İndi. Dönmeye devam edin. Burayı da alacağız. Hedef tamamlandı. Komutanım devam edebiliriz.
Topçularla hepsini öldürün.
Stopçu muyuz biz tankız? Besiz biz bes. Stopçu değiliz. Lan! Uçak düştü. Neyse şuradan gidelim. Düşman siperlerin içinden gidelim. Düşmanları yok et ede. Bunların hepsini öldüreceğiz. Kara gemisi geliyor. Bunun patlaması lazım artık. Çok sağlam bir tank.
Evet, onları duruş.
Patladı mı o patladı.
Acele et stokçu indir.
Hedef yok edildi. Option oradan on.
Ee, ee. Ah, orada bir topçu var.
Atlattık onu. Kim var başka? Oğlum sen. Ne yapıyorsun? Annen niye o topçu? Yine bir tamir edelim. İndiremedik mi ya? Ha şurada da var.
Yüksel.
Of ne patladı orası öyle. Oha!
Topçu yürü yürü.
Yürüyorum. Devam ediyorum.
Lanet bir topçu birliği tam şurada. Ee, ee, ne? Piyade biçelim şunları.
İleride yine çamur var. Az var, hızla geç.
Abi bu ne? Dikkat bomba. Ha nereden geçeceğiz?
Topçu imha edildi. Piyadeleri indirmemiz lazım. Abi gitmiyor.
Zibiktir hareket et.
Kıpırdayamıyorum. Hayır. Gitmiyor. Takıldı komutanım, hareket ettiremiyorum.
Hadi ama, hadi ama. Hadi ama. Emredersin komutanım. Güvercin.
Kafayı mı yedin sen? Hepimizi öldüreceksin. Edwards arkanda. Edwards. Edwards güvercini yakala.
Yapma, onu dinlemek güvercini yakala.
İntihar bu, paramparça edecekler bizi.
Başka şansımız yok.
Edwards o güvercini hemen yakala. Güvercini yakala, dinlemiş herifi. O güvercin uçurttuğundan da hepimizi öldürürüz Edwards.
Bu bir emirdir evlat. Edwards, güvercin uçurt, bu bir emirdir evlat, anladın mı?
Anladım komutanım, uçuruyorum, emredersiniz hemen. Uçurdum komutanım.
Karargaha mes mesajı gönder. Aa, şu an bildiğin güvercin uçuruyoruz. Özgür bir güvercin. Ne kadar güzel. Keşke insanlar da beni özgür olabilse. Baksanıza. Savaşın izleri bunlar. Ne kadar iğrenç bir şey değil mi? Bu da bir zamanlar çoluk çocuk. Komple yaşıyorlardı. Ama ne oldu? Yok o siyaset girdi, yok bu siyaset girdi. Al sana manzara işte böyle, böyle manzara böyle. Yazık, o kadar insana yazık. İşte burada eğlenmeye çalışıyoruz, oyun oynuyoruz ama. Yani asıl gerçekler onlar dostlar, savaş kötü bir şey. Maalesef. Ha, yak. Geldik karargaha. Hadi bakalım.
Mesaj var, mesaj var. Emir var sağdan komutanım, ateş emri. Tom set göndermiş. Acil şimdi düşman istilası kılavuz üç yüz on yedi kırk ikide. Komutanım.
Kılavuz üç altı dört iki.
Ateş!
İşte geliyor çocuklar. Sizinle savaşmak güzeldi beyler.
Black Bess. Oha. Tank mı patlayacak? Tank gitti. İntihar ettiler onlar dedim. Nasıldan tank vuruyor. Tankın etrafı patlamış. Narnıs duruyor. Yaralanmış.
Sende şeytan tüyü var Ponset.
Öyle mi?
Köre minder ve şanstan başka bir şeyimiz yok burada. Önce hanginiz bize çalışır dersin?
Bıktım seni şenana McManus.
Anlaşıldı komutanım.
Edwards baş baş.
Emredersin komutanım.
Yakıt atmasın zor.
Ya koca bez, hadi be kızım, hadi be, hadi be. Hadi ama bir, hadi bez, dur artık, dur dur, koca bez, dur dur. Durdu. Öyle dikilmeye devam edeceksin.
Lanet olsun, sis bastırdı. yirmi metrenin ötesi gözükmüyor. Yükleniyoruz.
Edwards, ben süreceğim, sen inip ilerideki işi yap.
Kahraman olmana gerek yok evlat. İşini yapman yeterli. Tom Set geri herkes tek parça denin değil mi Edwards? Başın belaya girerse hemen arkandayız. Siyah besi koru.
Ormanın yakından geçir, ormandan geçir. Dostlar, bu bölümü de bir sonraki bölüme saklayalım. Her şey için teşekkürler. Beğendiyseniz yorumlara belirtmeyi unutmayınız. Yorumlara belirttikçe biz daha da motive olup daha da güzel şeyler çıkartırız sizlerle birlikte. Unutmayın, bu kanal hepimizin. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşürüz.